Ya geçin bunları ya. Boş iş bunlar. Diyor ki Fenerbahçe'de diyor Indira Gandhi işleri var diyor. Ya herkes dönmeye başladı. Hangisine cevap vereceğim şaşırdım ben ya. Rıdvan Dilmen dönme dolapta birinci sırayı kaptı. Başkanım başkanım diye dolaşırlar. Bunlar megafonla da söyleyebilirler bunları. Alışıklar onlar. Ya bu kadar parayı nasıl buldunuz? Ha ha ha. Ya bu futbolcu bu parayı eder mi? Keh keh keh. Küçük görmeyeceksin hiç kimseyi. Ali Koç. Parayla her şey olmaz. Ondan duydum, bundan duydum, bu dedi. Ve duyduğu adamların hepsi de sinek ikili. Bana süre ver. Ama süreyi de adam gibi süre ver.
Süleyman abi yargıya hoş geldin.
Hoş bulduk Aziz Bey. Değerli arkadaşlar. üç dört üç Dijital Yargı Programı'na hoş geldiniz. Amacımız, yaptığımız bir liste var. Hani size söylemiştik artık bundan sonra meydan boş değil diye. Herkes hak ettiğini alacak. Bunun için buradayız. Çayınızı kahvenizi hazırlayın. Hemen yargının karşısına geçin. Zaman zaman gülecek, zaman zaman düşüneceksiniz ve gerçekleri öğreneceksiniz. Aziz Bey, yargı başlasın.
Abi başlasın, bize müthiş bir liste vermişsin bugün. yedi kişilik bir liste. yedi numarada Gürcan Bilgiç var. Abi seni on beş Mart yayınına götüreceğiz. Gürcan Bilgiç'in müneccimlik yaptığı bir yayın bu.
Öyle mi?
Evet abi.
Allah Allah.
Geliyor abi.
Ama şunu söyleyeyim sana, Fenerbahçe şampiyon olacak. Fenerbahçe iyi, iyi oynuyor. Puan farkı önemli değil. Ya Galatasaray da kaybedecek. Takım içi dengelerde sıkıntılar olacak. Bak göreceksin, yaşanacak bunlar. Ya.
<laughs> Adam haklı abi. Adam haklı. Gürcan Bilgiç haklı. Bakın nereden haklı? Aziz Bey, burada ne diyor? Fenerbahçe şampiyon olacak diyor.
Evet abi.
E branş söylememiş ki. Arkadaşlar Gürcan Bilgiç Fenerbahçe şampiyon olacak dediği zaman bir branştan bahsetmiyor. Fenerbahçe'nin bir sürü branşı var, Galatasaray'ın da var. Adam demiyor ki Fenerbahçe futbolda şampiyon olacak diyor mu abi? Demiyor. Fenerbahçe şampiyon olacak. E oldu. Voleybolda oldu. Adam şimdi çıkıp dese ben dedim kardeşim voleybolda Fenerbahçe şampiyon olacak dedim dese kimse bir şey diyebilir mi ya? Diyemez. Gürcan kardeşim seni tebrik ederim. Çok güzel öngörülerim var. Artı Fenerbahçe'yi de voleybolda şampiyon olduğu için tebrik ederim. Bu ya Gürcan Bilgiç haklı.
Abi senden korkulur. Hiç böyle düşünmemiştim.
Niye niye düşünmeyeceksin? Adam branş söylemiyor kardeşim. Fenerbahçe şampiyon olacak. Su topunda da olabilir. Kürekte olabilir.
Doğru.
Ee,
Fenerbahçe nitekim voleybolda oldu.
ta, aynen öyle, branş belirtmemiş.
Kadın voleybolda şampiyon oldu. Evet.
Haklı.
Tebrik ediyoruz o zaman abi. Geçelim Gürcan Bilgiç'i geride bırakıp abi listemize ilk defa giren bir isim var. İsmini duyunca Güvenç Kurtar.
Kim o? Aa, tanımaz mıyım ya?
Ya Güvenç Hoca ile aslında e, Dünya Kupası'nda e, Türkiye'nin üçüncü olduğu Japonya, Kore'de bir anım var da onu anlatırsam biraz tuhaf olacak. E, biz gündemimize gelelim.
Peki abi, onu saklayalım. İlerleyen haftalarda girerse anlatırız. Seni yine kısa bir süre geriye götüreceğiz. beş Mayıs yayınına götüreceğiz abi Güvenç Kurtar'ın.
beş Mayıs kısa bir süre mi ya? Ayın daha bugün ayın on dokuzu değil mi yarın?
Evet.
Bugün on sekiz ya on gün önce söylediği bir şey.
Abdülkerim ve Nelson'la ilgili bir değerlendirmesi var abi. Hemen
Herhalde övmüştür ikisini de.
bakalım abi, övdü mü yerdi mi görelim.
Abdülkerim'le Nelson varken Galatasaray stoper almalıysa ligdeki her takım almalı.
Ya sen maç... Bir dakika. Konya maçında yediği gole bir baksana hocam ya.
Bir şey söyleyeyim. Ya
Ya bırakın Allah aşkına, o zaman maç seyretmiyorsunuz siz de. Ya görmüyorsunuz hocam, birer gözlük daha alın yani.
yok bir var hocam bize.
Bir, bir daha.
Abdülkerim ve Nelson'dan daha iyi, daha sağlam stoper kim?
Abdülkerim Nelson'u at çöpe ya. Bir tanesi Zayis, öbürü de Serdar Aziz.
Tamam.
Tamam.
Ya Serdar Aziz Abdülkerim'le Nelson'dan iyi. Daha iyi oyuncu.
on kat falan iyi bana göre.
Ya bir dakika, diyor ki gözlüklerinizi takarak bakın diyor. Şimdi Aziz Bey, ben şimdi gözlükleri takarak bir şeyler okuyayım mı? Şimdi bir dakika. Gözlüklerimi taktım ve okuyorum arkadaşlar. Ee, Güvenç Hoca diyor ki Abdülkerim'le Nelson'a at çöpe diyor. Şimdi önümde bilgi var. Hoca yetmiş iki yaşına geldi. Güvenç Hoca. Ha ben yaşıyla ilgili bir şey söylemeyeceğim de. yetmiş iki yaşına geldi de bir özelliğini söyleyeceğim. En son ne zaman takım çalıştırmış diye baktım. iki bin on sekizde Gümüşhane Spor'u çalıştırmış. iki bin sekiz yılından iki bin on sekize kadar hocanın çalıştırdığı takımları sayıyorum arkadaşlar. Bursa, Diyarbakır, Altay, Denizli, Adana, Gümüşhane. Ve kaçar ay çalışmış biliyor musunuz? En uzun çalıştığı üç ay. Bak üç ay. Aralarında yirmi gün, bir ay ek süre istiyorum.
Tabii geldi abi.
Yani tatil yapmaya bile gitse oralarda herhalde biraz daha fazla kalması lazım. Ya hoca neden az takım çalıştırdın? Bu rakamlardan belli. yetmiş yaşında, bak yetmiş yaşında Şenol Güneş daha Fenerbahçe'ye yeni sözleşme imzaladı. altmış Beşiktaş'a, ben ne dedim?
Beşiktaş abi, karıştırdın. Evet. Fenerbahçe dedin abi.
Yok yok. Beşiktaş'a Şenol Güneş yetmiş yaşında sözleşme imzaladı. Jesus altmış sekiz yaşında Fenerbahçe'den yıllık yedi milyon euro alıyor. Sen de burada Nelson oyuncu değil, Abdülkerim oyuncu değil, at çöpe dersen bu tokmak kalkar ve senin hocalığını Güvenç Kurtar'ı at çöpe derler hoca olarak.
İndirdin abi tokmağı da. Yine bunu da geride bıraktık. beş numaraya geldik abi. beş numarada Galatasaray Başkanı Dursun Özbek var. Geçen hafta üç dört üçlü Twitter hesabından yayınlamıştık. Bir tezahürata eşlik ediyordu. Görmek ister misin?
Ben onu gördüm. Zaten üç dört üçü de tebrik ederim. Habercilik konusunda da e, çok büyük bir başarı gösterdiler. İlk görüntüleri bütün Türkiye'ye, kamuoyuna verdikleri için de tebrik ederim.
Peki görelim, sonra bir sorum olacak.
Görelim. Tamam.
Abi Fenerbahçeliler çok eleştirdi Dursun Özbek'in bu tezahürata eşlik etmesini.
Ne yaptı ki adam ya? Onu anlamadım ya. Ne yapacaktı abi orada? Ne şarkısı söyleyecekti ya? Ne söyleyebilirdi arkadaşlar? Orada Galatasaray'ın futbolcularının, e, tanıdıklarının, e, tesislerde çalışanlar için verilen bir barbekü partisi. Orada e, ağlama Fener e, ağlamıyordu ama abi. Ya bunda bir de üzülecek bir şey yok. Küfür var mı? Yok. Hakaret var mı? Yok. Rakibi aşağılama var mı? Yok. Bir şarkıya e, eşlik ediyor. Daha bakın esas e, alınanlar var değil mi bu şarkıya? Öyle mi? Aziz Bey, buna alınan mı var ya?
Evet, Fenerbahçe camiasından çok tepki geldi abi.
Aa, Fenerbahçe camiasında bir iki hatırlatma yapalım mı ya? Ya bunlar futbolda Galatasaray kadın takımını yendikten sonra Fenerbahçe yöneticisi Galatasaray'a neler demişti? İsmini Galatasaray isminin yerine neler koymuştu? Ben bunu söylemek bile istemiyorum. Fenerbahçe Başkanı Galatasaray mevzusu geçtiği zaman Galatasaray'ı anmamak için malum takım diyor. Bu gene Fenerbahçe'nin adını da söylemiş. Ağlama Fener. Siz bunlarla uğraşmayın. Bakın siz bunlarla uğraşacağınız yere nasıl bir güzel takım kurarız da Galatasaray'la uğraşırız deyin. Sizin işiniz gücünüz arkadaşlar, bırakmışsınız her şeyi. Galatasaray şunu dedi, bunu dedi. Ya sizi üç sıfır yenen ben miyim ya? Ben miyim ya? Esas daha iki hafta sonra neler olacak bakalım, onu da göreceğiz. E bu Ali Sami Yen'e gelmeyeceğinizi mi zannediyorsunuz?
Abi sana çok kısa bir soru sorup çok kısa da cevap isteyeceğim. Tersi bir durum olsaydı Fenerbahçe Başkanı Ali Koç Cimbom ağlama diye tezahürata eşlik etseydi bir şey der miydin?
E ne olur?
Ya ne hissederdin onu soracağım.
Abi onu diyorsa Galatasaray adına Galatasaray'a malum takım dediler, kimse sesini çıkarmadı ya. E, ve bunları söyleyen Galatasaray'a ismini yakıştırma yapan ikinci başkanları vardı. Arkadaşlar bunlar megafonla da söyleyebilirler bunları. Alışıklar onlar. Söylesinler. Aa, Galatasaray ne tepki verir? Ya Fenerbahçeli futbolcular eşleriyle toplanıp Sinkaflı şarkılar yapmadılar mı Galatasaray'a? Ne anlatıyorsunuz ya? Ya geçin bunları ya. Boş iş bunlar. Uğraşsınlar, futbolla uğraşsınlar da e, şampiyonluğa Galatasaray'la öyle mücadele etsinler. Şarkılarla, türkülerle Galatasaray'la mücadele edilmez. Geçsinler ya.
Abi o zaman dört numaraya geçelim. dört numarada Okan Buruk var abi. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un bu yabancı kuralı çok tartışıldı biliyorsun. sekiz artı üç onunla ilgili bir değerlendirmesi var.
Evet.
Geliyor.
Tamam.
sekiz artı üçten kimse mutlu değil. Yani kimin mutlu olduğunu da çok bilmiyorum ama alınan karara da bir şekilde saygı duyuyorum. Çünkü kulüpler de bunu istemiyor. Yani büyük bir bölümü. E, taraftar bunu istemiyor. Medya bunu istemiyor. Yani kimin istediğini çok merak ediyorum.
Hiç merak etme Okan Hoca. Hiç merak etme. Federasyonla bundan iki ay önce konuştum. Yabancı konusunda hem de en üst yetkililerle dediler ki bu e, yabancı kuralı geldiğinden beri Türk futbolu yerlerde sürünüyor dediler. Bakın yerlerde sürünüyor dediler. Avrupa'da C ligine düştü ki on altı yok artık yani ülke kalmadı. San Marino'lar falan kaldı ki onları da yenildik biliyorsunuz. Artı Türk kulüplerinin yabancı kuralı yüzünden mağdur olduğunu, rakipleriyle Avrupa kupalarında adil yarışamadığını ve bu kuralı kaldıracağız dediler. Ama ne hikmetse, bakın ne hikmetse birileri girdi. Girenler kim olduğunu benim tahminim, e, hani Ali Koç diyeceğim de net diyemiyorum. Neden diyemiyorum? Çünkü onlar da net değiller. Yabancı kuralı konusunda sadece Galatasaray Başkanı Dursun Özbek çok net konuştu. Çok. Kalktı ayağa. Çok az bir süre alayım.
Tabii.
Galatasaray ve Türk futbolu için söylüyorum dedi. Bu yabancı kuralı kalkması lazım. Adil değil dedi. Çağdaş değil dedi. Bunları kalktı. Kulüpler Birliği toplantısında federasyon başkanı ve yöneticilerin önünde söyledi. Ali Koç da vallahi olsa da olur, olmasa da olur gibi mıy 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 bir sesle söyledi. Ama bu işin perde arkası yakında kokusu çıkacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin.
Abi listemizin artık zirvesine doğru ilerliyoruz. üç numarada Serhat Akın var. Başkan Ali Koç'a biliyorsun son haftalarda ağır eleştirilerle yükleniyor. Yine bir ağır eleştirisi var. Gönderiyoruz, geliyor.
Çok güçlü bir ailenin bir bireyi olabilir. Çok zengin olabilir. Bunlar benim hiç umurumda değil. Bir insanın duruşu da benim için önemli. Bir başkan durduğunda evet bu kulüp başkanı demek çok önemli.
Tabii. Ders.
Başkan bu kulübün sahibiyim ben diyor. Şimdi diyorsun ki şans bana dönecek ve sürekli her sene kendini bir şekilde bu işten sıyırıyorsun abi. Onu çok iyi yapıyor. Şimdi başkan, hoca başarısız. Kadrolar değişiyor. yetmiş beş tane oyuncu alınıyor. Her sene bir şey değişiyor değil mi? E sen niye hep Aynasın ki. Galatasaray şu an bundan yirmi sene evvelki Fenerbahçe'nin sistemini yapmış abi. on numarada yapıyor. Almış oyuncuları, parayı da basmış. Icardi'yi de getirmiş. Senin beğenmediğin Icardi'yi yapıştırmış on yedi tane. Gelene gidene aldığı puan sayısı adamın tek başına on beş yirmi.
On dakika, on, on iki.
Puana katkı goller. Abdülkerim dedim, gittin Samet'i aldın.
Tamam şimdi stop.
Bir kompany olayı yaşadık.
Aynen öyle yani.
Başkana sundum yani. Benim, benim görevim bu.
O
Benim arkadaşım bana diyor ki kaç para istiyor diyor.
halledeme hani şey.
Ben nereden bileyim abi? Ben adamın menajeri miyim? Futbol patronu kim? Comolli. O, o halledecek. Niye halletmedi biliyor musun? Bonservis elinde olduğu için. Comolli için söylüyorum. Bunu başkan anlamıyor mu? E sen bir tane adam almışsın. Adam yapmış transfer. Benziyaları menziyaları. Hepsinin bonservisi. Paramparça etmiş ortalığı. Comolli'nin açtığı yaralar çok büyük biliyor musun?
Arkadaşlar burada çok tehlikeli bir şey var ya. Şimdi bunu değerlendirirken biraz dikkatli değerlendirmek lazım. İlk önce diyor ki Fenerbahçe'de diyor Indira Gandhi işleri var diyor. Ali Koç geldikten sonra diyor. Buna diyor Comolli Momoli çok tehlikeli diyor. Bonservisi elinde olan futbolcuyu almıyor da diyor. Ben bile teklif etmiştim, adam gelecekti filan fıstık. Yani Indira Gandhi olmadığı için bu transfer olmadı diye suçlama var. Haklı, haklı haksız onu Fenerbahçe camiası verecek. Bir de söylediği şeyler var. Futbol aklını değiştirecek diyor. Yüzde yüz katılıyorum. Bir de diyor ki Galatasaray diyor yirmi sene önceki Fenerbahçe'nin yaptıklarını yapıyor. Futbolcu açısından söylüyor. Ben de dedim ki madem ki bunu Serhat Akın söylüyor. Ya dedim Fenerbahçe yirmi sene önce ne yapıyor diye bir bakayım dedim. Hemen iki bin iki bin bir şampiyonluğu da Fenerbahçe'nin şampiyon olduğunda ne yaptığı aklıma geldi. Ben ama aklıma getiren de Serhat Akın. Serhat Akın yıllar sonra iki bin bir şampiyonluğundan sonra ki o kadrodaydı kendisi, Mustafa Denizli de hocaydı. iki bin on sekiz yılında bir röportajı var. Bunları ben söylemiyorum. Serhat Akın söylüyor. Hani Galatasaray örnek alıyormuş ya, almıyor. Galatasaray futbol Fenerbahçe hiçbir zaman örnek almaz da. Onun için söylüyorum bunu. Şey, çok az bir süre istiyorum.
Tabii ki bir ek süre geliyor.
Burada çok önemli. Serhat Akın diyor ki iki bin on sekiz yılında yaptığı röportajda aynen şu cümleyi kuruyor. Soyunma odasında seviniyoruz diyor. Zamanın başkanı Aziz Yıldırım soyunma odasına geldi ve bize döndü bütün futbolculara. Siz fazla sevinmeyin. Nasıl şampiyon olduğunuzu biliyor musunuz dedi diyor. Odada diyor, soyunma odasında soğuk bir rüzgar esti diyor. Galatasaray sizin bu Cümle ne anlama geldiğini hepiniz biliyorsunuz. Futbolculara bir başkan siz şampiyon olmadınız, şampiyonu ben yaptım diyor. Herhalde Aziz Yıldırım o zaman forma giyiyor muydu Aziz Bey?
Yok, ben <laughs> giydiğini hiç görmedim forma giydiğini.
Ben de görmedim. E, formalı başka isimleri var ama e, dere ağzında filan formalılar gördük ama orada Aziz Yıldırım'ı görmemiştik.
Bir de o sezon Galatasaray üç puanla ikinci olmuştu abi, değil mi?
Biliyorum zaten nasıl olduğunu, zaten bizi dinleyenler gayet iyi anlıyor. Samsun maçı. Bu anlatılan maç Samsun maçından sonra soyunma odasında şampiyon olunan Fenerbahçe'yi anlatan Fenerbahçe'nin futbolcusu Serhan, Serhat Akın. Serhat Akın. Doğru söylediğin şeyler var. Bildiğin şeyler de var kesin. Ama Galatasaray bizi e, yirmi sene önceki Fenerbahçe'yi e, örnek alıyor demen bana bak yirmi iki sene, yirmi bir sene önceye götürdü ve senin söylediklerin Galatasaray bunları örnek almaz.
Abi listemizin iki numarasında Reha Kapsal var. Bir Fenerbahçe eleştirisiyle.
Ya herkes dönmeye başladı. Hangisine cevap vereceğim şaşırdım ben ya.
Abi senin bir tabirin vardı ya sen...
Vallahi şaşırdım ya. Ya buradan uyardım hepsini ya. Dedim bakın hepiniz dönme dolaba bindireceğim hepinizi dedim. Sıraya girin dedim. Bakın sıraya girin. İlk önce vallahi helal olsun Rıdvan Dilmen dönme dolapta birinci sırayı kaptı. Arkasında bir kuyruk oluştu arkadaşlar. Ne kadar Fenerbahçe yazarı varsa, yorumcusu varsa dönme dolaba binmek için, bir an önce binmek için sıradalar. Yer kapmaya çalışıyorlar. Herkese sıra geliyor. Evet, dinleyelim.
Geliyor abi.
Fenerbahçe'nin bana göre esas bu sürecinde en büyük hatası Ali Bey'in Galatasaray'la uğraşmaktan kendi Fenerbahçe'nin eksiklerini göremedi. Jorge Jesus'un yaptığı eksikleri masaya yatıramadı. Fenerbahçe'de futbol aklı falan diyoruz da futbol aklı değil bana göre sıkıntı olan, futbolu bilmeyen insanın çok içeride olması.
Arkadaşlar, burada ben bir şey söyleyeyim mi size? Evet, doğru söylüyor. Bunu biz beş yaşındaki çocukla söylüyor. Fenerbahçe Galatasaray'a nasıl yetişirim ya da başarılarını yakalarım yerine Galatasaray'ı nasıl kendi seviyeme çekerim diye iki bin yılında UEFA Kupası'ndan sonra, Süper Kupası'ndan sonra zaten Fenerbahçe'ye kim başkan olursa, kim yönetici olursa işi gücü bırakıyor. Ya bunlarla uğraşıyor. Galatasaray'ı yerin altına kendi seviyesine çekmeye uğraşıyor. Artı burada benim üzüldüğüm bazı aklı başında Fenerbahçeliler de bunlara e, prim veriyor. Bakın Esas olayın acı tarafı şu. Yine bunu da net söyleyeyim. Ali Koç en büyük hatasını nerede yaptı biliyor musunuz? Bu kıyamı da unutmasın. Ona bu doğruları da kimse söylemez. Bak kimse söylemez. Onun etrafındakiler hele hiç söylemez. Başkanım başkanım diye dolaşırlar. Nasıl haber yapalım diye dolaşabilirler. Ama ben gerçeği söyleyeyim. Ali Koç en büyük hatayı Galatasaray'ı sezon başında kendisine ya da Fenerbahçe'ye rakip görmedi. Galatasaray on üçüncü olmuş, yönetimi yeni olmuş, hocası yeni olmuş. Galatasaray'da o zamanlar biliyorsunuz bir ortam karışık, başkan kim olacak, hoca kim olacak filan belli değil. Ve futbolun başına da acemi, ona göre acemi bir adam getirdi. Ek süre alayım ki Fenerbahçe'ye kıyam olsun.
Geliyor.
Bak Fenerbahçe'ye kıyam olsun diye ek süre istedim. Ya Galatasaray yöneticilerine ya bu kadar parayı nasıl buldunuz? Ha ha ha. Ya bu futbolcu bu parayı eder mi? Keh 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 diye konuşan ve bunları da bilhassa Galatasaray şampiyonlukta rakip görmedikleri için sezon başında gördükleri rakipler Beşiktaş ve Trabzon'du. Onun için bütün kameraların önünde Galatasaray yöneticileriyle güya kafa yapacaklardı değil mi? Hey yavrum hey. İşte bak ummadık taş baş yarar. Evdeki hesap çarşıya uymaz. Evde pazara çıkmadan önce bir liste hazırlarsın. Ama bir gidersin soğan olmuş otuz lira, domates kırk lira, çilek elli lira. Yani evde yaptığın hesap çarşıya uymaz. Ondan sonra gelir hiç böyle şans vermediğin adam seni kendi evinde üçlük yapar. Ligin bitmesine üç dört hafta kala hakem hataları olmazsa şimdiye kadar fark zaten on iki on beş puan arasındaydı da onu da geçiyorum. beş yılda bir tane kupa alamasın. Etrafındakilerini değiştirmesin. Küçük görmeyeceksin hiç kimseyi. Ali Koç, parayla her şey olmaz.
Abi şu tokmak vuruşuna hastayım biliyor musun?
Bütün Türkiye hasta benim tokmak vuruşumu.
Aynen abi. Abi bir numaraya geldik artık.
Peki.
Seviyorsun sen onu biliyorum. Hatta bizim patronun da en sevdiği yorumcu kendisi.
Aa, Serdar Ali Çelikler mi?
Bravo abi. Yalnız bugün senden özel bir ricam var abi.
E, buyur.
Ne olur biraz insaflı davranalım yorum yaparken.
E tabii ne de olsa yani ben fazla gazeteciliğine e, önem vermesem de meslektaşım olduğu için seni dinleyeceğim Aziz Bey ve e, yazdığı yalanları ya da algıları e, hafifleteceğim, merak etme.
Abi iyi ki insaflı davran dedim. Teşekkür ediyorum.
E, çok insaflıyım ya.
Şimdi peki o zaman bir video gelsin, tutabilecek misin kendini merak ediyorum.
Dur bakalım.
İzleyelim.
Düzeltme yapmam lazım. Başakşehir Galatasaray maçından sonra Başakşehir soyunma odasında futbolcularla Emre Hoca arasında bir takım tatsız hadiselerin yaşandığını söylemiştim. Daha sonra da Emre Hoca beni yalanlamıştı. Dövdüğünü de iddia etmedim. Sadece Traore'nin bir takım işte tartışma, itiş kakış sırasında elinin hocaya geldiğini ve vurduğunu söyledim. Başakşehir C E O'su Mustafa Eröğüt beni aradı. Aslında senin bahsettiğin gibi bir vurma falan da olmadı. Ben o gün soyunma odasına indim. Benim soyunma odasına indiğim andan itibaren herhangi bir şey yaşanmadı. Ben de bu istihbaratımı o gün orada bulunan iki farklı kişiden almış olduğumu söylememe rağmen Mustafa Eröğüt ben oradaydım ve olmadı dedi. Ben Mustafa Eröğüt'e inanırım. Bunun söylemesi benim için yeterlidir. Ben istihbaratımı geri çekiliyorum. Bu vesileyle de bunu düzelteyim.
Eyvah, eyvah, eyvah. Ya bunları Serdar Bey mi söyledi? Emin misin Aziz Bey?
Evet abi.
Ya bir de diyorsun ki patron rica etti diyorsun ya. Abi bu patron beni kovar, ben sana söyleyeyim. <laughs> Hiç kusura bakmayın. Şimdi değerli arkadaşlar, bu arkadaş algıda ve böyle yalan dolanda sınır tanımıyor. Onu anladım artık. Ve ama çok güzel özür diliyor. Bir de bir şey öğrendim ve Türkiye'de ilk defa hani ağzından bir laf çıkıyor ya, geri alma konusunda da bir ilke sahip. Ya arkadaşlar, bu arkadaş daha önce dedi ki Oliveira ile dedi Kerem birbirine girdiler, kavga ettiler Galatasaray'da, dediler ki ya Oliveira o zaman Kerem'le Oliveira Galatasaray'da değildi yani. Aradan on beş yirmi gün geçti, bombası patladı. Bombası patladı. Ya yaptım bir haberde doğru çıksın be kardeşim ya. Ya ya dur şimdi ona geleceğim, dur dur dur. Bana süre ver. Ama süreyi de adam gibi süre ver. Yok kesmez beni otuz.
Tamam. O zaman altmış verelim.
otuz saniye kesmez beni Aziz Bey.
Rejiden veriyoruz. altmış verelim reji.
Tamam altmış ver.
Evet.
Ya Galatasaray futbolcular kavga etti dedin. Oliveira ile Kerem o zaman aynı takımda yoktu. Arkasından dedin ki Mertens, Torreira paralarını alamıyorlar, bilerek oynamıyorlar dedin. Adamlar sakattı. Ve sonra çıktın. Dedin ki ya ben yanlış söylemişim, özür dilerim. O Kerem değilmiş, o Oliveira değilmiş, o Mertens. Ya tuhaf tuhaf şeyler. Arkasından, arkasından çıktın. Galatasaray maçından sonra Emre Belözoğlu'nun üzerine Toure yürüdü. İşte Hasan Ali bilmem ne yaptı dedi diyorsun diyorsun. Ondan sonra da ben bu sözlerimi gene geri alıyorum diyorsun. Emre Belözoğlu çıktı, yalanladı. Böyle bir şey yoktu. Ben zaten soyunma odasında yoktum o aralar dedi. Yani bunları yalanladı. Ya güzel kardeşim, son zamanlarda bu çok olmaya başladı değerli arkadaşlar. Yok, Florya'da duydum. Bunların Florya'nın yerinden haberleri yok. Bakın hani bir uyduruk bir şey yapacaksanız dersiniz ki oradan duydum, buradan duydum. Tam dedikodu gazeteciliği. Yok, Kahvede oturuyordum. Yan masada adam okey oynuyordu. Kırmızı üçlü bekliyordu. Ulan adam kırmızı üçlüyü atmadı. Bak kırmızı üçlüyü atmadı. on yedi numarayı attı. Ha aklıma Zaniolo geldi. Oradan duydum. Ulan Galatasaray Zaniolo'da çok büyük para vermiş ya da ya, gene algı operasyonu. Arkasından ya Yeni Kapı'da oturuyordum. Kum Kapı'da oturuyordum. İçkimi içiyordum. Yan masadan adamlar diyordu ki bu futbolcudan bu futbolcu kavga etmiş. Ya haber kaynaklarınız hep böyle. Bakın arka arkaya patlıyorsunuz. Patlamayın. Bakın patlamayın. Size net söylüyorum. Ya bir tane bir tane doğru haberiniz çıksın. Sizleri tebrik edeceğim. Yazıklar olsun.
Abi insaflı halin buysa insafsız halini düşünemedim.
Bu insaf abi. Bu insaflı halim.
Peki.
Ya inanamıyorum ya. Ondan duydum, bundan duydum, bu dedi. Ve duyduğu adamların hepsi de sinek ikili. Bak duyduğu adamlar da sinek ikili. Ha öyle bir duyum var mı? O da belli değil be abi.
Peki abi. Abi yargı listesini bitirdik. Yalnız sen bize gazetecilikte fikri takibin ne kadar önemli olduğunu hep söylersin.
Evet.
Şimdi fikri takip yapıyoruz. Geçen hafta hatırlar mısın Murat e, Zorlu vardı.
Evet.
Hani bu
Yani menajerlik yapan arkadaş.
evet sen demiştin hatta menajerlik mi yorumculuk mu yapacağınıza karar verin diye bir yorumun vardı.
Evet, ve onun iyiliği için söyledim.
Fenerbahçe camiasını uyarmıştın. Bir abi bir V T R geliyor kendisiyle ilgili, üstüne de yorumunu alalım.
Tamam.
Şimdi Brian Kent haberini e, biz bundan yaklaşık on beş gün önce yaptık bu senin haberinde ve bu transfer tamamlandı diyebiliyoruz, doğru mu?
Yani Fenerbahçe diyor, e, biz haberini yaptık diyor. Diyor ki biz söylemiştik diyor, alıyor. Bakın arkadaşlar. Ben şimdi arkadaşları uyardım da onlar yolu başka yolu onlar. Menajerlik yolu. Ha, onlar da hak veriyorum tabii. Herkes ekmeğine bakacak. Ama burada Ali Koç'un bir dediği vardı, Fenerbahçe Başkanı. Menajerler ve gazeteciler bizlere, yani gazeteci ve yorumcu kisvesi altındaki menajerler daha doğrusu bize futbolcu pazarlamak için uğraşıyor. Bunlara imkan vermeyeceğiz demiştik. Arkadaş eşiği aşmış. O görünüyor. Ben bir daha uyarıyorum. Sayın Ali Koç, Sayın Başkan, eğer başarılı olmak istiyorsa, ha orada kalıp kalmayacağım belli değil de sen kalmasan yeni bir başkan gelecek. Ve çok az bir süre alayım. Yeni bir başkan gelecek. Ne olur haberimizi çalarlar. Formatımızı çalanlar çıkıyor. Her şeyi çıkan adamlara prim verme. Fenerbahçe'de Serhat Akın'ın söylediği tek bir şey var. Futbol aklını yerine oturttur ki beş yılda belki bir kupa alırsın. Yoksa
Devamını söylemeden abi artık yargıyı da noktalayalım. Bugünlük listemizi tamamladık abi. Programımızı bitirdik. Ağzına sağlık, tokmağına sağlık diyoruz.
Sevgili arkadaşlar, yeni bir yargıda buluşmak üzere. Hoşça kalın.